Çevre ve iklim değişikliği eğitiminin altıncı konusunu birlikte işleyeceğiz. altıncı konu doğal iklim değişiklikleri ve bu doğal iklim değişikliği ana başlığı altında doğal iklim değişikliklerinin özellikle jeolojik geçmişten günümüze etkili olan levha hareketleri ve Milankoviç döngüleri üzerinde kısaca durmak istiyorum. Konuya levha tektoniği tanımlayarak başlamakta yarar var. Levha tektoniği, mantonun litosfere görece daha sıcak ve daha akışkan üst bölümü astenosfer olarak adlandırılır. Litosferi oluşturan geniş ve katı levha parçaları astenosferdeki konveksiyon hücrelerinin oluşturduğu iç dolaşıma bağlı olarak hareket etmektedir. Bu büyük ölçekli düzenek levha tektoniği ya da plaka tektoniği olarak adlandırılır. Levha tektoniği kuramına göre litosfer, astenosfer üzerinde hareket ederek çok sayıda levhanın hareketini yönlendirmiş olur. Şekile bakarak levha tektoniğine ilişkin kısaca söylediklerimizi yorumlamak istiyorum. Şekil bize litosfer ve astenosfer arasındaki ilişkiyi ve bu kapsamda levha hareketleri ve temel levha sınırı tiplerini, yani diverjan, uzaklaşan, konverjan, yaklaşan ve transform levha sınırlarının nasıl konumlandığını ve birbirlerine göre nasıl hareket ettiğini gösteriyor. Çekirdeğin üzerinde biliyorsunuz manto var. Mantonun üzerinde mantonun üst bölümüyle yeryüzü arasında, yani litosfer arasında konveksiyon hareketlerinin gerçekleştiği astenosfer var. Ve burada farklı levha hareketlerini görüyorsunuz. Sırasıyla transform levha sınırları, birbirinden ayrışan, birbirinden uzaklaşan levhaların bulunduğu uzaklaşan levha sınırı alanı, kıta kıta yaklaşan levha sınırı, yani dağ oluşumu ya da orojen kuşakların, dağ oluşum kuşaklarının oluşumunu sağlayan, o düzeneyi bize anlatan levha tektoniği kapsamında kıta kıta yaklaşan levha sınırı. Diğer bir levha hareketi bu kez kıta okyanus yaklaşan levha sınırı. Burada da örneğin Ant Dağları'nda olduğu gibi hem dağ oluşumu hem de volkanik dağ oluşumu ile birlikte volkanik kütlelerin ve volkanik hareketlerin oluştuğu kuşak söz konusu. Burada özellikle yine gördüğünüz gibi kıta okyanus yaklaşan levha sınırlarında bu şeklin bu bölümünde bir çizgi halinde görüyorsunuz. Burası dalma batma kuşağı. Okyanus çukurları var. Okyanus çukuru aynı şekilde Burada gördüğünüz gibi iki okyanusal levhanın birbirine yaklaştığı sınırlarda da ortaya çıkıyor. Yine bunların arasında okyanus havzalarında konveksiyon hareketine bağlı olarak uzaklaşan levha sınırları var. Büyük okyanusta olduğu gibi okyanus okyanus yaklaşan levha sınırlarının bulunduğu yerde yine aktif volkanların ya da geçmişte aktif olmuş volkanik adaların bulunduğu gördüğünüz gibi volkanik ada ya da sıcak noktaları da görmek mümkün. <clears throat> Volkanik etkinlik, deprem etkinliği ya da volkanik ve deprem etkinlikleri birlikte çoğunlukla levha sınırlarını işaret eder. Levhalar bu sınırlar boyunca uzaklaşır. Az önce gördük. Buna diverjans adı verilir. Yaklaşır, konverjans olarak adlandırılır ya da levhalar birbirlerine yanal olarak hareket ederler. Bu, bunun sonucunda da transform levha sınırları ortaya çıkabilir. Atmosferdeki konveksiyon hücrelerinin astenosferdeki astenosferdeki konveksiyon hücrelerinin oluşturduğu iç dolaşıma bağlı olarak yükselen magmanın ve volkanik püskürmelerin etkisiyle okyanus okyanus ortası sırtlarda yeni litosfer oluşur. Eski litosfer ise dalma batma kuşaklarında ve okyanus çukurlarında kısmen erir ve yok olur. Levha hareketleri yılda birkaç milimetreden birkaç santimetreye değişen bir yavaş hareket olarak gerçekleşir. Başka bir deyişle yer kürenin, yeryüzünün, okyanusların, dağların, volkanik kuşakların, volkanik ada yaylarının oluşumu levha tektoniğinin çok yavaş hareketiyle milyonlarca yılda evrimleşir ve ortaya çıkar. Ve oluşumuyla birlikte de jeomorfolojik süreçler, aşınma ve ayrışma süreçleri ve akarsularla şekillendirme süreçleri de ortaya çıkar. Levha hareketlerinin yavaş oluşu, kıtaların parçalanmasına ve okyanus havzalarının oluşmasına neden olur. Levha tektoniğinden önce bilim insanları depremlerin neden belirli bölgelerde yaygın ve diğerlerinde son derece ender olduğu, volkanların neden zaman zaman zincirler halinde ya da diziler halinde oluştuğu yine şekilde görmüştük ve aynı türün fosillerinin coğrafi olarak ya da biyocoğrafi olarak neden binlerce kilometre uzaktaki kıtalarda ortaya çıktığı gibi birçok doğa olayını açıklayamıyordu. Bilim insanları gezegenimizin jeolojik zamanlar boyunca karşılaştığı iklim değişikliklerinin önemli bir bölümünün arkasındaki itici gücün Tektonik olduğunu da fark ettiler. Kuşkusuz bu e, uzun zaman ölçeklerinde, jeolojik zaman ölçeklerinde e, oluşan, e, bugünkü çok kısa sürelerde gelişen işte yıllar arası değişkenlikten on yıllık ve daha uzun süreli iklimsel değişkenlikten çok farklı olarak jeolojik geçmişte çok uzun zaman ölçeklerinde hem yeryüzünün şekillenmesini hem de bu sırada iklimin değişmesini, örneğin volkanik püskürmeler sonucunda atmosferin bileşiminin değişmesini sağlayacak hareketler sonucunda okyanus havzalarının açılıp kapanması gibi pek çok etmenle iklimin değişmesine yol açar. Dolayısıyla bu uzun süreli iklim değişikliklerini açıklamak için kullanılan bilgilerden bir tanesi. Bu hareket, yani levha hareketleri doğal deniz yollarını açar ve kapatır, okyanus havzalarını oluşturur ve genişletir, sıra dağları ya da volkanları oluşturur. Örneğin Ant Dağları'nda olduğu gibi ya da işte Alpin Dağ kuşağında olduğu gibi Türkiye'de Kuzey Anadolu'da Kuzey Anadolu Dağ Sırası ya da Toros Dağ Sıralarında olduğu gibi. Kuşkusuz bunu yaparken dünyadaki rüzgarları ve okyanus akıntılarını yavaş ama geniş ölçekli ve önemli düzeyde değiştirir. Genel olarak okyanus tabanlarından ve kıtalardan, yani okyanusal ve kıtasal kabuktan oluşan okyanusal ve kıtasal levhalar yılda birkaç milimetre ya da e, santimetre hızla sürüklenir, daha küçük parçalara ayrılır, birbirlerinden uzaklaşır ya da ayrılır e, ya da e, bunlar birbirlerine çarparlar. Dalma batma çukurları oluşur, derin deniz çukurları oluşur, ada yayları oluşabilir. Az önce şekil üzerinde gördüğümüz gibi bugünkü yeryüzünün şekillenmesini de sağlar. Ama bir yandan da iklim, bütün bunlar olurken iklim jeolojik zaman ölçeklerinde, uzun zaman ölçeklerinde ve geniş ölçekli değişmiş olur. Levha tektoniği iklim, iklim değişikliği ilişkisi ise bir başka konu. Biraz özetledim ama milyonlarca yıl boyunca atmosferdeki karbondioksit tutarı, yani atmosferdeki karbondioksit birikimi diğer etmenlerin yanı sıra silikatlı kayaçların, onlara örnek vermek gerekirse granit, kuarsit, gnays gibi silisyum içeren çeşitli magmatik ve metamorfik kayaçları e, silikatlı kayaç olarak adlandırıyoruz. E, Küresel olarak hava koşullarının denetimindeki ayrışmaya maruz kalmasıyla düzenlenir. Kalsiyum silikatlar su ile karıştığında, örneğin atmosferden gelen ya da etkili olan karbondioksit kayaçlardaki kalsiyum ile tepkimeye girerek kalsiyum karbonat oluşturur.
Kireç taşlarının kimyasal denklemidir aynı zamanda. Kalsiyum karbonat oluşur. Yani kireç taşları oluşur. Eski deyimle kalkerler oluşur. Sonuç, doğal bir yolla atmosferden karbondioksitin uzaklaştırılmasıdır ya da yeryüzünde tutulmasıdır. Jeolojik ölçeklerde ve jeolojik süreçler, jeolojik jeomorfolojik süreçlerle yeryüzünde tutulmasıdır. Açıkta kalan silikatlar yüksek nem, yağış ve sıcaklıkta nitelenen tropikal bölgelerde ayrışmaya daha yatkındır. O yüzden tropikal bölgelerde ayrışma çok daha yüksektir ve ayrışıp kimyasal olarak topraktan uzaklaşan maddelerin yerini ağırlıklı olarak daha dayanıklı olan silisyum dioksit, kuars kumları yer alır. Tropiklerin yakınındaki sıcak ve nemli bölgelerde büyük oranlarda silikat kayaları varsa, yani bunun jeolojisi buna uygunsa, kayaç jeolojik formasyonlar silikatlı kayalardan oluştuysa böyle bölgelerde atmosferden daha fazla karbondioksit uzaklaştırılır, yani tutulur jeolojik zaman ölçeklerinde. Bu da küresel sera etkisini azaltır ve iklimi soğutur. E, tropikal ve subtropikal bölgelerde silikat kayalarının yokluğunda, yani eğer bunlar bulunmuyorsa atmosferde daha fazla karbondioksit birikir bölgesel e, ya da yarım küresel ölçekte ve iklim daha sıcak olur. Bu jeolojik döngü e, kar topu dünyanın, yani dünyanın bir bütün halinde e, çok soğuduğu, buzullaştığı dönemlere karşılık gelen kar topu dünyanın değişen kıtaları ve iklimleri tarafından çarpıcı bir şekilde temsil edilmektedir. Sonuç olarak levha tektoniği doğal dünyadaki üç ana iklim zorlama etmeninden biridir. Levha tektoniği atmosfer, kara yüzeyi ve bitki örtüsü gibi iklime doğrudan etkisi olan bazı etmenlerin tersine milyonlarca yıl boyunca çok yavaş çalışır. Bu çok önemli bir fark. Diğer ikisi ise yer küre ile güneş arasındaki astronomik ilişkiler. Nedir onlar? Özellikle dünyanın yörüngesinin şeklindeki, yani dünyanın güneşin çevresinde izlemiş olduğu üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamladığı e, hareketine karşılık gelen dünyanın yörüngesinin şeklindeki ve kendi dönüş ekseninin eğimindeki e, ve benzeri değişiklikler şeklinde tanımlanan orbital zorlama ve güneş enerjisinin şiddetindeki değişikliklerdir. Bu kapsamda, bu noktada İklim zorlamasını da tanımlamak gerekiyor. Çünkü iklim değişikliğini hem doğal iklim değişikliğini hem de insan kaynaklı iklim değişikliğini, yani atmosferde sera gazı birikimlerinin artması sonucunda ortaya çıkan sera etkisinin kuvvetlenmesiyle tetiklenen iklim değişikliğini anlamak için bu iklim zorlaması kavramını bilmemiz gerekiyor. Yine çok, çok özetle iklim zorlaması herhangi bir düzeneğin, örneğin kuvvetlenen ya da değişen sera etkisinin insan etkinlikleri yüzünden atmosfere salınan ve atmosferdeki birikimleri hızla artan milyarlarca tonluk ek sera gazı salımlarının etkisiyle iklimi değişmeye zorlamasıdır. Bu bir pozitif insan kaynaklı ışınımsal zorlamadır. Ne demek e, pozitif insan kaynaklı ışınımsal zorlama? Yer atmosfer sisteminin ısınmasını sağlayan doğal sera etkisinin kuvvetlenmesidir. Bu da yeryüzünde emilen e, ve atmosfere uzun dalga boylu ışınım olarak, kızılötesi ışınım olarak salınan enerjinin atmosferde daha fazla tutulması, hapsolması ve küresel ısınmanın ve onunla bağlantılı iklim değişikliğinin oluşması anlamına geliyor. Bir başka örnek, genel olarak Milankoviç döngüleri olarak da adlandırılan, zaman zaman değindik e, konu gereği, dünya ekseninin eğimindeki ve dünyanın güneş çevresindeki yörüngesinin şeklindeki yavaş değişikliklerin yerküre iklimi üzerindeki etkisi, yani orbital zorlamasıdır. Özetle küresel iklimi etkileyebilecek olan başlıca astronomik ilişkiler, yerkürenin güneşin çevresindeki yörüngesinin şeklindeki değişiklikler, buna eksantretin, eksantrisitesinin daha yuvarlak ya da daha eliptik olması yol açar, ile yerkürenin eksen eğikliğindeki ve presesyonundaki e, yalpalama ya da topaç gibi kafa sallama hareketindeki, presesyonundaki e, aynı zamanda dönüş ekseninin e, yönündeki değişiklikleri de içerir. E, bunlar tarafından e, sağlanır. Grafik üzerinde de özetle e, bunları göstermek gerekirse e, bu şekilde Milankoviç döngülerinin yalınlaştırılmış birlikte e, gösterimi e, söz konusu. E, şurada şöyle önce elimle çizeyim. Yerkürenin yörüngesinin şeklindeki, burada yerkürenin eksen eğikliklerini görüyorsun. Zaman içinde değişiyor. yirmi iki buçuk ile yirmi dört buçuk derece arasında değişmiş. Eksen eğikliğindeki tiltte ve presesyondaki, yani yalpalama hareketindeki değişikliklerin birlikte oluşumu. E, jeolojik zaman ölçeklerinde e, bunlar e, örneğin e, işte e, Milankoviç döngülerinin yerkürenin yörüngesinin şeklinde değişiklik olduğu zaman yaklaşık yüz bin yıllık, eksen eğikliğinde değişiklik olduğunda yaklaşık kırk bir bin yıllık ve Presesyon yani yalpalama ya da topaç hareketi yaptığınızda yaklaşık yirmi altı yıllık döngüsellikli doğal iklim değişiklikleri olur. Bunların en iyi gözlemlendiği dönemde aslında Kuvaterner'in orta üst Pleyistosen dönemindeki buzul buzul arası çağlar olarak da örnek olarak verilebilir. Burada verilen tüm bu değişiklikler yer kürenin jeolojik geçmişindeki iklim değişikliklerinin oluşmasında ve denetiminde önemli bir görev üstlenmiş olmalıdır. Ancak iklim değişikliğinin bilinen dış nedenlerinin kısa süreli iklim değişikliklerini özellikle yıllar arası on yıllık ya da birkaç on yıllık daha uzun dönemli iklimsel değişiklikleri açıklaması olanaksızdır. Konuyu toparlamak, özetlemek gerekirse bu konuda uzun jeolojik zaman ölçeklerinde iklimin değişmesine, küresel iklim değişikliklerine yol açabilecek Milankoviç döngülerinden ve levha hareketlerinden söz ettim. Örneğin yine verdiğim örnekler arasında gördüğünüz levha tektonikleri sırasında hem yeryüzü şekillenir, kıtalar birbirlerine yaklaşır, dalma batma çukurları oluşur. Bir kıtasal levha ile bir başka kıtasal levha çarpışabilir, dağ oluşum kuşakları ortaya gelebilir. Bir okyanusal kabukla bir kıtasal kabuk karşılaşır, çarpışır, dalma batma çukurlarında derin okyanus hendekleri oluşur. Ama aynı zamanda örneğin Ant Dağları'nda olduğu gibi içerisinde volkan, volkanların da çok yer aldığı dağ oluşum kuşakları ortaya oluşabilir ya da Büyük Okyanus'ta olduğu gibi derin deniz okyanus çukurları ve yine volkanik ada yayları oluşur. Ama bu arada tabii iklim çeşitli nedenlerle levha tektoniğinin oluşturduğu yeni yeryüzü şekilleri nedeniyle yeni denizler, okyanuslar, yeni okyanus akıntıları, atmosfer dolaşımındaki değişiklikler yoluyla iklimin uzun süreli değişikliklerinden birisini oluşturur. Bunun dışında neotektoniği sırasında yeryüzünün jeolojik özellikleri, özellikle yeryüzüne ulaşmış olan kayaçların içerisindeki silikatlı kayaların atmosferle olan etkileşimi nedeniyle atmosferden karbondioksitin bir bölümü uzaklaştırılır ve kalsiyum karbonatlı kayaçlar, örneğin kireç taşlarının içerisinde karbon olarak tutulmuş olur. Böylece yine bu dönemlerde iklimde değişiklik olduğunu görebiliriz. Milankoviç döngülerinde de yine şekilde özetlediğimiz gibi uzun zaman ölçeklerinde ama en yaygın olarak Kuvaterner'in Pleyistosen dönemindeki buzul buzul arası çağlarında gördüğümüz gibi yerkürenin güneşin çevresindeki yörüngesinin şeklindeki değişim, yani daha yuvarlak ya da daha yassı, eliptik olması Yerkürenin eksen eğikliğindeki değişiklikler ya da yerkürenin güneşin çevresindeki yörüngedeki hareketi sırasında aynı zamanda kendi ekseni çevresinde ve yirmi dört saatte tamamladığı gece gündüzün oluştuğu hareketi sırasında gerçekleştirdiği yalpalama hareketindeki zaman içindeki değişiklikler iklim değişikliklerinin oluşumunu sağlar. Bunların kuşkusuz bugün konuştuğumuz sanayi devrimiyle başlayan, yirminci yüzyılın son çeyreğiyle hızlanan ve günümüzde giderek çok hızlanan ve artık küresel ölçekte en önemli küresel değişiklik ve bir küresel risk, tehlike olarak adlandırılan küresel ısınmadan tabii önemli farkları var. Çok uzun zaman ölçeklerinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla jeolojik zaman ölçeklerinde e, leva tektoniğiyle, işte daha leva tektoniği neden olduğu çeşitli e, olaylarla, Milankoviç döngüleriyle ya da güneşten yeryüzüne ulaşan güneş enerjisinin miktarındaki işte güneş enerjisinin azalıp çoğalması, güneş lekeleri, güneş patlamalarındaki değişim gibi onların neden olduğu yine iklim değişiklikleriyle sanayi devriminde başlayan yirminci yüzyılın ikinci yarısında hızlanan insan kaynaklı iklim değişikliği arasındaki ayrımı net şekilde ortaya koymak gerekir. Zaman ölçekleri, alan ve zaman ölçekleri açısından ve özellikle yeryüzü üzerinde diğer değişikliklerle birlikte ortaya çıkması açısından önemli farklar var. Kuşkusuz şu anda konuştuğumuz insan kaynaklı iklim değişikliği, küresel ısınma da zaman içerisinde örneğin buzulların erimesi yoluyla deniz seviyesini yükselmesine yol açarak leva tektoniğinin ya da Milankoviç döngülerinin ki kadar belki etkili olmasa bile deniz seviyesinin hızla yükselmesine, kötümser senaryolarda önümüzdeki yüz yıldan sonra özellikle hala iklim, insan kaynaklı iklim değişikliği bugünkü hızla sürerse altı metreye çok daha böyle katastrofik model sonuçlarında da önümüzdeki örneğin üç yüz yılda, önümüzdeki üç yüz yıl içerisinde üç yüz yıl sonra günümüze oranla örneğin en kötü senaryolarda günümüze oranla altı metrenin hatta on metrenin üzerinde deniz seviyesi değişikliklerinin olabileceğini de çeşitli model öngörüleri bize gösteriyor. İklim değişikliğini o yüzden doğal iklim değişikliği ve nedenleriyle sanayi devrimiyle birlikte başlayan arka plandaki doğal iklim değişikliklerine ek olarak sanayi devriminde başlayan insan etkinlikleriyle, yani fosil yakıtların yakılması, ormansızlaşma, sanayi süreçleri, yeryüzünün özelliklerinin bozulması, fizik coğrafyanın bozulması gibi bu nedenle oluşanlarla doğal iklim değişiklikleri arasında net ayrım yapmak gerekiyor. Bu aynı zamanda iklim değişikliği mücadelesini ciddiye almak açısından da önemlidir. Bu ders için beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.